Herkese iyi çalışmalar. Eğitim serimizin bugünkü videosunda C# Windows Form'da tool'lardan yani nesnelerden radyo butonunu göstereceğiz arkadaşlar. Radyo butonu bir seçim kutusu. Belirli bir aralıktaki seçeneklerden sadece bir tanesini seçmesine izin veren bir tool arkadaşlar. Bunun çoklu seçimli olanı da var. Buna da onay kutusu yani checkbox diyoruz. Yani birden fazla seçenek arasında istediğimiz kadar seçim yapabiliyoruz. Örneğin 5 seçenek varsa 5'ini de seçebiliyorsun. Ama radyo butonda bu sadece tek bir seçim hakkı sunuyor. 10 tane varsa sadece bir tane seçmesine izin veriyor. Şimdi ben arkada sizler için bir örnek hazırladım. Örneğin ne yapmış? Kullanıcı bir sayı girecek. Girdiği sayıyı kullanıcı kare veya burayı da kare olarak yapmışız. Bunu küp olarak değiştirelim. İşte kareyi seçtiğinde karesinin sonucunu yazacak. Küpünü seçtiğinde küpünün sonucunu yazacak. Yani basit bir radyo buton örneği. Şimdi burada şöyle bir işlem var. Herhangi bir buton olmadığı için text box'ın text change özelliği gibi radyo butonlarda da text change özelliği var. Yani girdiğimizde değişiklik yapacak. Şimdi o özelliği açmak zaten ya olaylardan tıkladığımızda olaylardan açarız veyahut da çift tıkladığımızda bakın radyo buton 1 checked change yani işaretlendiğinde değişecek, yapılacak işlemler anlamına geliyor. Şimdi burada yapacağımız işlem şu. Önce text box'tan bir sayıyı alalım. Int sayı eşittir. Convert etmemiz gerekiyordu hatırlıyorsanız. Convert nokta to int 32 dedim. Şimdi veriyi nereden alacağım? Textbox 1 nokta text'ten veriyi aldım. Ondan sonra bu verinin kare olduğu için int kare adında bir tane değişken tanımlıyorum ve sayı çarpı sayıdan bu sayının karesini hesapladım. Ondan sonra ne yapıyorum? Bunu text box'a yazdırıyorum. Diyorum ki textbox 1 nokta pardon textbox 2'ye yazdırmam lazım. Textbox 2 nokta text eşittir kare nokta to string dedim. Tamamdır. Şimdi aynı işlemi bir de küp için yapalım arkadaşlar. Küpe geldim. İki kere sol tık yaptım. Yine aslında kullanıcıdan veriyi alacağım. Bu sefer kare değil küp yapalım ve sayı çarpı sayı çarpı sayı dedim. Buraya da kare nokta toString değil küp nokta toString diyorum. Ondan sonra yapacağım işlem şu. Bir çalıştırıp bir test edelim arkadaşlar. Başlata bastım.
Buraya 5 girdim. Bakın kareye bastığımda sonucu 25 verdi. Küpe bastığımda 125 olarak güncelliyor. Bakın kareye basarsam o, küpe basarsam da bu işlemi yapmış oluyor. Bu şekilde bakın sadece birisini seçmeye izin veriyor. Değiştirelim bir değerimizi. Mesela daha büyük bir rakam girelim. 50 girdim. Bakın küpünü verdi. Karesini de bu şekilde vermiş oluyor. Hemen farklı bir örneğe geçelim. Şimdi burada şöyle bir farklı örnek yapalım. Mesela geliyorum, iki tane picture box koyacağım buraya. Bu birinci picture box'ım. Şöyle geldim, yerleştirdim. Ondan sonra getiriyorum. Burada görüntü seç dedim. Bakın sağ üstüne geldim. İçe aktar diyorum ve benim masa üstümde bir Fenerbahçe logosu ve bir de Beşiktaş logosu mevcut. Mesela yine içe aktar diyeyim. Fenerbahçe'yi de içe aktaralım. Mesela geldim. Önce Fenerbahçe'yi bir tamam dedim. Şimdi bakın sığmadı. Ne yapıyorduk? Boyut modundan Stretch Image dediğimizde logo istediğim formata gelmiş oluyordu. Şimdi bunu bir kopyalıyorum. Aynı boyutlarda tam üstüne denk gelecek şekilde bir daha görüntü seçiyorum ve bu sefer de Beşiktaş logosunu ekliyorum arkadaşlar. Bakın Beşiktaş logosu da buraya geldi. Hatta şöyle birazcık daha uzatabiliriz ikisini de. Şunu şuradan uzatalım. Ondan sonra bunu da böyle uzatalım. Şimdi iki tane de radyo buton koyalım. Farklı bir örnek olsun bu. Hem picture box'ları da görmüş oluruz. Birinci radyo butonum Beşiktaş olsun. İkinci radyo butonum da Fenerbahçe olsun. Şimdi picture box'lara geliyorum. Önce visible'ları yani görünürlerini kapatalım. Buna false dedim. Ondan sonra alttan Fenerbahçe'nin ikisini de görünümünü kapatıyorum. Bakın ikisini de şu an çalıştırdığımda visible modunda olacak. Bakın şu an ikisi de görünmüyor. Ben şimdi Beşiktaş'ı seçtiğimde Beşiktaş'ın logosu, Fenerbahçe'yi seçtiğimde de Fenerbahçe'nin logosu gelsin istiyorum. Şimdi burada yapacağımız işlem şu arkadaşlar. Öncelikle ben Beşiktaş'ın radyo butonuna tıkladım. Buraya şimdi Beşiktaş'ın radyo butonu Picture Box 2'deydi yanlış hatırlamıyorsam. Hemen bir kontrol edeyim. Evet, Beşiktaş'ınki Picture Box 2. Diyorum ki Picture Box 2 nokta visible. Şimdi visible neydi? Görünürlüktü değil mi? Evet. Şimdi geldim visible. Diyorum ki radyo buton 1 seçiliyse, radyo buton 1 nokta checked'sa visible'ı açılsın artık. Görünürlük değişsin anlamına geliyor. Tamam.
Ondan sonra geliyorum Fenerbahçe'ninkisine. Geldim. Bunda da Picture Box 1 nokta visible radyo buton 2 seçili ise bunun görünürlüğü değişsin anlamına geliyor. Hemen bir deneyelim. Bakın şu an Beşiktaş seçili. Fener'e basıyorum, Fenerbahçe geliyor. Beşiktaş'a basıyorum, Beşiktaş geliyor. Bu şekilde biz projelerimizde, formlarımıza görünürlük ekleyebiliriz arkadaşlar. Örnek kullanıcı iki seçim arasında gidip geliyor. Bu şekilde seçim hakkı sunabiliyoruz. Umarım radyo butonları da iyi bir şekilde anlayabilmişizdir. O zaman bir sonraki eğitim videolarında tekrardan görüşmek üzere.